Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
İki dakikadan sonra oyundan bazen duygularımız karışıyor, biraz uzaklaştık. otuz beşe kadar Ümraniye de oyundaydı ve biz bu oyundan vazgeçince Ümraniye bunu biraz daha cesaretlenip daha şiddetli bir şekilde üstümüze gelmeye başladı. Oyun otuz beşe kadar dalgalı geçti. Daha alışık olmadığımız bir oyun. Sonrasında tekrar o devre bitene kadar e, oyunda biraz daha dengeyi sağlayıp biraz daha iyi şeyler yapmaya başladık. Bir gol bizi oyun içinde daha farklı bir oyuna değiştirecekti. O ikinci yarıda oyun tamamen bizim elimize geçti. Golü bulduk. Golden sonra geçişler olmaya başladı ve onda çok fırsatlar yakaladık. E, oyunu daha evvelden koparabilirdik. E, rakip bir sıfır devam ettiği sürece işin içinde kaldı. E, bugün geçen seneden yedi oyuncu, yeni oyuncu, yüzde yetmiş bir değişiklik takımda. E, bu değişimlerde, bu geçişlerde oyunda bu dalgalanmalarının süresini daha uzatmak, daha iyi oyunlar oynamak istiyoruz. E, ama geçerken, bu süreçleri geçerken kazanabilmek önemli. Bugün deplasmanda kazandık. Maxi Gomez geldi. Ee, Umut bugün iyi mesajlar verdi ikinci yarıda oyunda. Ee, çok doğru mesajlar verdi. Djaniny bek, belki beklentinin dışında ama bizim için özel bir oyuncu. E, Trezeguet e, iş, acayip iştahlı bir oyuncu ama e, çok duygusal. Yani bugün onun attığı bu gol umarım onun biraz daha duygularını dengeleyecek diye düşünüyorum. E, çünkü özellikleri olan bir oyuncu. Eleştiri bunun içinde var. E, bugün attığı mutlu, bizi de mutlu etti, kendi de mutlu olduğunu düşünüyorum. Sakatlanma riski ve ölçümleri de olduğu için e, Larsen'i bu anlamda geri çektik. Perşembe'de bir maç var e, diye. Bugün Vitor'un da Hugo'nun da bir e, hafif sakatlığı vardı. Onun için Denswil'le oynadık. Çünkü Perşembe'yi de düşünerekten bu rotasyonları yapacağız. Bugün itibariyle UEFA listesi bitti. sekize kadar, sekizine kadar transfer devam ediyor içeride veya dışarıdan alabiliyorsun içeride. Gidişata göre bunu değerlendireceğiz.
Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.